Rıfat! Rıfat! Neredesin ulan? Rıfat! Kesin başına bir iş geldi. Buradan sağ çıkması mümkün değil Ali Bey. Ağzını hayra aç. Hacer, bir şey olmaz o an. Merak etme sen. Ya saklanmıştır, sığınmıştır bir yere. Rıfat rıfat rıfat, rıfat! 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 Muhterem. Neredesin muhterem? Neredesin? Ede devane nerede? Burada güneş toplamıyor muydu? Ben bu işe akıl sır erdiremedim gençler. Ben bu işe akıl erdiremedim. Boşuna bakmayın. Sudeşe'nin orada gördüm. O da birini arıyordu. Birini mi arıyordu? He öyle bir hali vardı ama hiçbir şey demedi. Oraya nasıl gideriz? Şu yolu takip edin. Kayaları görürsünüz zaten. Tüm düz ilerleyin. Oradadır. Rıfat! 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 ...suçlarımın cezasını ödettim. <laughs> ben ettim onu. oğluma ben ettim. Öyle deme Hacer abla. Bak herkesin hatası kusuru olur. Rıfat'a bir şey olmadı. Sen merak etme. Sağ salim bulacağız zaman... ...Hacer abla e Allah'ın izniyle. Ben ettim. Ben ettim. Ben, ben ettim. Ben ettim. Ben... Ben... Rıfat! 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 Diyoane. Neredesin muhterem sen? Yetişemedim Cezci Abdullah. Kalburum delik çıktı. Ben yetemedim. Neye yetemedin dayı? Kime yetişemedin ya? İnsanlar çok gamsız Cirici Abdullah. Herkes çok gamsız. Dağların bile çekemedi çileler var. İnsan çekiyor. Dünyalar yanıyor Cirici Abdullah. Ocaklar sönüyor. İnsanlar gamsız. Bebekler ölüyor Cirici Abdullah insanlar gamsız. Hisleri alınmış gibi herkes. Bu acıya daha dayanamadı Şerif Abdullah. Ama insanlar... ...insanlar gamsız Şerif Abdullah. Seni emanetinden ayırıp uzaklaştıran bu dert nedir muhterem? Seni ta buralara kadar getiren bu dert nedir? Kim sevdiğine itiraz güneşi benim gibi. Kimi getirir ama kendisi bir gölgeye mahkum olur. Ben sevdiğime yetirmedim güneşi. O, güneşte ışıksız kaldı. Rıfat'tan bahsediyor. Rıfat'tan bahsediyor. Biliyor nerede olduğunu. Biz de onu arıyoruz muhterem. Nerede olduğunu biliyorsan söyle. Çekip çıkaralım düştüğü karanlıktan. Çıkaramazsın Çevşçi Abdullah. Çok geç kaldık. Yetişemedik. Nasıl yetişemedik? Nasıl geç kaldık? R Rıfat, ölü, Rıfat öldü, mü? Başına bir şey mi geldi? <laughs> Yetemedim Çevşçi Abdullah. ...onu mezarından tutup çıkarmaya yetişemedim. Varın gidin. Ama siz de geç kaldınız. Bu acıya... ...daha dayanmaz Circi Abdullah. İnsan... ...çok kamsız Circi Abdullah. Çok kamsız. Ich mache ihn jetzt. Ich habe mich schon wieder kurz, kurz, kurz. Ja.